Sevgili arkadaşlar, which of the following doesn't complete the conversation? Muhabbeti hangisi tamamlamaz? Yani üçü aynı olacak, tamamlayacak, biri tamamlamayacak. Bakın bu gibi sorularda e, boşluğun bir önünü bir arkasını okumanız lazım. İyi anlamanız lazım. Ama e, hani her kelimenin anlamını bilmenize gerek yok. Mesela ben hiç okumadım yukarıyı. Şıklara gelelim. Are you busy on Saturday? Cumartesi günü meşgul müsün? Do you have any plan at the weekend? Hafta sonu herhangi bir planın var mı? Şuna benziyor değil mi? Ama tıpatıp aynısı değil. Would you like to come to my birthday party on Saturday? Cumartesi günü doğum günü partime gelir misin? Are you doing anything on Saturday? Cumartesi günü bir şey yapıyor musun? A şıkkıyla D şıkkı tıpatıp aynı. B şıkkı da çok benziyor değil mi? Hafta sonu bir planın var mı? Değil mi? Bu da benziyor. Ama bu bir yere çağırıyor. O yüzden cevabın bu olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım şıklara şeye. Hello John, hi David, bla bla bla. No, not at all. Why? Hayır, değil yani. Hiç de öyle değil yani. Neden? I am going to be book I'm going to be book fair. Do you want to join me? Ee, kitap fuarına gideceğim. Benimle gelir misin diyor. Tamam mı? Yani doğum günü falan yok işin içinde. Yani o zaman bu da demiş ki cool. I'd love to. Tabii ki evet evet katılırım. What time shall we meet? Ne zaman buluşalım diyor. O zaman cumartesi günü müsait misin diyor. Neden? Çünkü kitaba fuarına gideceğiz. O yüzden cevap C şıkkı. Bakalım. Which question does waiter not ask Monica? Hangi soruyu garson Monica'ya sormaz? Hello, may I take your order? Siparişini alabilir miyim? Yes, please. I'd like lentil soup first. Önce mercimek çorbası istiyorum. Ya arkadaşlar bütün denemelerde, çözdüğüm bütün denemelerde şu lentil soup geçiyor. May I take your order? Siparişini alabilir miyim? İnanın hep aynı soruları çözüyorum yani. İngilizce gerçekten en kolay test. Lentil soup. Okay, bla bla bla. I'd like grilled chicken, please. Yani ızgara tavuk istiyorum. Ya anladığım kadarıyla ana menüyü soruyor değil mi? Ana menü yani main course ya da main menu. Bakın main course diyor değil mi? Ana menüyü soruyor. Bu buraya gelecek. Yani B şıkkı buraya gelecek. B şıkkı.
Ee, all right. Bla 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 demiş. Yes, I'd like a piece of cake. Ya bir kek isterim demiş. O zaman o da yani tatlı ister misin demişti. Dessert demiştir. Bak, dessert. Buraya da C şıkkı geliyor. Arkadaşlar ee, sure demiş. Ondan sonra I'd like the lemonade, limonata demiş. O zaman içecek sormuştur değil mi? Drink. Bak. A şıkkı hiçbir yere gelmez. The next question is what activity do you do regularly? E, düzenli olarak regularly e, hangi aktivite yaparsın? I ride a bike. Bisiklet sürerim. Bla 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 bla. I ride a bike three times a week. Haftada üç kez sürerim. O zaman ne sıklıkla sormuştur. How often sormuştur değil mi? Ne sıklıkla? Cevap D şıkkı. Çok kolay. Three times diyor. üç kez. O zaman ne sıklıkla diye sormuştur. Three times, two times, once. Böyle şeyler görünce how often'ı yapıştırın arkadaşlar. Do you like fish? Balık sever misin? Yeah. I like cooking and eating fish. Hem pişirmeyi hem de yemeyi severim. O da bla bla bla. I usually grill and sometimes fry it. Genellikle ızgara yakarım, bazen de hmm, kızartırım. O zaman ne sormuştur? Nasıl yaparsın diye sormuştur. Yani how diye bir soru sormuştur. Bak how, how. Bunu ele. How do you serve fish? Nasıl servis edersin? How do you cook fish? Bak nasıl pişirirsin, değil mi? Geçelim. Bu soruda Jane never thinks of others. Başkalarını hiç düşünmez. Jane always tells the truth. Her zaman doğruları söyler. We have lots of things in common. Birçok çokça ortak yönümüz vardır. We always help and support each other. Her zaman birbirlerimize yardım eder ve birbirimizi destekleriz. According to the information above, yukarıdaki bilgilere bilgiye göre who thinks that, kim düşünür ki they share similar interests and hobbies. Onlar ortak ilgi alanları ve ortak hobileri olduğunu kim düşünür? Şu düşünür. We have lots of in common. Değil mi? Ortak yönümüz çok vardır. Burada da e, share similar interest, ortak ilgi, belge, similar benzer demek. Benzer ilgiyi kim düşünür? Yani şu Mike. Çünkü in, e, in common demek ortak demek. Cevap C şıkkı.
Fill in the blank according to the table below. Aşağıdaki şeye göre boşluğu doldur. Bakalım. Nancy, Nancy's Friday routines. Nancy'nin Friday, Cuma günkü rutin yaptığı işler, e, sıradan işleri. Bakın şimdi arkadaşlar, şu kısmı okumuyorum. Şuradan başlıyorum. A şıkkı. Goes online in the morning. Sabah internete girer. Sabah internete girer diyor. Bakalım. İnternet go online arkadaşlar dokuz p m. Akşam dokuzda girermiş. Yanlış. Watch T V until dinner. Akşam yemeğine kadar televizyon seyredermiş. Bakalım. Watch T V sekiz p m. sekize kadar televizyon seyredermiş. Ama akşam yemeği altı buçukta. Bu kalsın, akşam yemeğine kadar değil, akşam yemeğinden sonra seyredermiş. Yanlış bu ama bir kalsın bakalım. Does yoga before she arrives home. Eve before önce, yani eve varmadan önce yoga yaparmış. Evden önce yoga yaparmış. Bakalım, yoga beşte, ev üç buçukta, üç buçukta eve gelirmiş. Yani evden sonra yoga yapar. Bu da yanlış. A da yanlıştı. Goes to the gym. Jimnastiğe gidermiş. After ya den sonra finish her class. Sınıftan sonra, yani dersten sonra gym'e gidermiş. Bakalım. Take class at dokuzda ders alırmış. iki buçukta öğlen jimnastiğe gidermiş. Cevap D şıkkı o yüzden arkadaşlar. Goes to gym, e, jimnastiğe gidermiş. After she finished her class. Okuldan sonra. There is no information about the uh, on the invitation card. Davetiyede hangisiyle alakalı bilgi yok. Time, zamanı var. E, date, September değil mi? yirmi sekizinde. Yani arkadaşlar dokuzuncu ayın yirmi sekizinde tarih var. Place, Star Cafe, yer hakkında da bilgi var. Deadline yani son tarihi. Please inform me in advance, önceden, önceden. If you can attend until the September twentieth. Yani dokuzuncu ayın yirmisine kadar bizi bilgilendir. Bu da e, son tarih değil mi? Deadline son tarih demek. Bittiği tarih demek. Menü yani neler ikram edileceği ile alakalı bir bilgi yok. Sevgili arkadaşlar, Teens After School Activities, okul sonrası aktiviteler, boş vakit aktiviteleri. Kimin? On gençlerin yani. Teenagers in the United States of America, Teenagers in Turkey. Şu kırmızılar Türkiye. Bakalım. Surfing the Internet, e, internette gezmek. Uf, Türkler yüzde yüz.
Doing exercise, spor yapmak. Amerikalılar spor yapıyormuş. Going to the movie theater. Yani neredeyse kafa kafaya tiyatroya, movie, filme gitmek. Spending time with their families. Aileleriyle vakit geçirmek. Türkler ezici. Bakalım. Ee, yanlış olanı soruyor. Teenagers in the Turkey like spending time with their families more than Americans. Ee, aileleriyle like e, severler. Their families. Aileleriyle vakit harcamayı Amerikalılardan daha fazla severler. E tabi doğru. Grafiğe bakmaya bile gerek yok. <laughs> The popularity level of doing exercise. E, spor yapma oranı, e, miktarı, popularity, popüler, popülasyon demek, insan sayısı demek. Spor yapan insan sayısı among teenagers, yani on yaşlılarındaki, onlu yaşlardaki gençler arasında spor yapma e, şeyi, insan sayısı is the same in both country. Spor yapma, hayır, aynı değil arkadaşlar. Doing exercise aynı değil arkadaşlar. Bakın, hiç aynı olur mu? Cevap B şıkkı. Teenagers in Turkey are interest, interest, interested in the internet more than Amerikalılardan e, daha çok ilgi duyuyoruz. Evet. The most popular after school activity is surfing in the net in Turkey. Türkiye'de en e, popüler şey internete gitmek. Bakıyorsun en zirvede bu minare gibi, değil mi? Geçelim. Bakalım kaçıncı sorudayız? Dokuzuncu soru. Ingredients, içerikler. Directions. Which picture doesn't show the steps of the recipe? Hangisi bir adımını göstermez? Bakalım. Hamuru yoğuruyor. Burada kızartmış. Burada tavaya dökmüş. Ee, burada içeriğini hazırlıyor. In a large bowl, whisk flour, sugar, baking powder, bu e, kabartma tozu, and salt. Bunları karıştır diyor. Yani şu. Add milk, süt ekle. Butter and egg, yumurta ekle falan. Onları stir, çırp diyor, değil mi? Hmm. Şu biraz e, hamur serpiştir diyor. on dakika boyunca. Tamam, şunu gösteriyor. Şu bir, değil mi? Sonra put some vegetable oil in a frying pan. Biraz yağ dök diyor. Pour the mixture into the frying pan. Yani şu, değil mi? Şu da arkadaşlar üç. Yani karışımı dök diyor kızartma tavasına. Tamam, döktük. üç.
Cook your pancake for one minute on each side until it's golden. Arkadaşlar, altın rengini alana kadar karıştır diyor. Yani dört buraya geliyor. Ee, serve with your favorite filling. Arkadaşlar, servis et diyor. Açıkçası favorite filling ne demek onu anlamadım. Yalnız bu hamuru yoğur kısmını söylememiş arkadaşlar. Cevap A şıkkı. Okay. Right before pouring the mixture into the frying pan. Right before. Hemen önce. Frying pan'e dökmeden hemen önce. Bakın, pour the mixture into the frying pan. Döktük ya, dökmeden önce ne yapmışız? Put some vegetable oil. Put some vegetable yağ koy diyor. Değil mi? Yağ koy. Put the vegetable oil. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Değil mi? Cevap C şıkkı. Okey. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.